Sevgili seyirciler, Türkiye deprem anında dükkandan kaçarken çayını almayı unutmayan Çanakkale'li iki esnafı konuşuyor ve çay bardaklarıyla kendilerini dışarı atan iki esnaf şu an karşımdalar. Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Deprem anında çayları bırakmadınız, çayla kaçtınız. Bu ne çay sevgisidir?
Abi ne demek be ya? Bizim için çay daha önemli be ya.
Olmaz mı be ya?
Çay içerken neye yakalanırsak yakalanalım öncelik çaydadır. Mesela bizim dükkanda yangında ilk kurtarılacakların başında çay gelir. Öyle evrak mevrak değil, çek senet değil, çay.
Kıymetli evrak kurtarıp ne yapacaksın? Çaydan daha kıymetli şey mi var ya? Evraksız yaşanır ama çaysız yaşanmaz mı ya?
Bizim kolumuzu kesseniz sağ kolumuzdan sıcak su, sol kolumuzdan dem akar dem. O kadar bağımlıyız çaya be ya.
Evet abi, o kadar seviyoruz çayı. Ben futbolu da severim mesela. Bana Messi mi Ronaldo mu deseler çay derim.
Peki olay anını anlatır mısınız? Nasıl oldu, neler oldu, depreme nasıl yakalandınız?
Abi şimdi biz arkadaşlar dükkanda muhabbet edip çay içiyoruz.
Evet.
Bu ara bir sarsıntı oldu. Dedim oğlum Refik masayı mı sallıyorsun sen be ya?
Yok dedim, niye sallayayım be ya?
Baktım bu sefer tavanda lampalar sallanıyor. Dedim oğlum Refik lambaları mı sallıyorsun sen be ya?
Yok dedim, niye sallayayım be ya?
E dedim sen sallamıyorsun ben sallamıyorum. O zaman demek ki deprem oluyor be ya. Hadi dedim kaçalım. Biz de çayları kaptığımız gibi kaçtık dükkandan. Aslında bunda büyütecek bir şey yok Ferruh Bey. Ne yani deprem oluyor diye çay da mı içmeyelim be ya?
Doğru dedin Refik abi. Yani bana Justin Timberlake mi, Justin Bieber mi deseler ben çay derim be ya.
Ama yani tamam da o sarsıntıda böyle çayı düşünmek falan, bu ne rahatlık arkadaşlar ya.
Şimdi yani bu deprem o kadar sallamadı Ferruh Bey.
<laughs>
Bu sallama yani inanın sadece bizim çayın şekerini karıştırır be ya. Korkacak bir şey yok Allah'ın izniyle. Deprem değil çaysızlık öldürür be ya.
Şu doğru dedim be ya. Mesela bana Adriana Lima mı, Kim Kardashian mı deseler ben çay derim.
Çayı bu kadar seviyorsunuz yani.
Abi ne diyorsunuz ya? Öyle koftidel değil bizim çay sevdamız. Mesela bana aşk mı para mı deseler ben çay derim be ya.
Yani bizim çaya olan sevgimiz niye bu kadar abartıldığı onu da anlamadık be ya. Aynı şey yine olsun yine aynısını yaparız.
Çünkü çay bizim mazotumuz be ya. Nasıl araba mazotsuz çalışmaz, biz de çaysız çalışamayız be ya.
Çok doğru dedim valla. Mesela bana araba mı uçak mı deseler ben çay derim ya.
Çay hayattır be ya.
Çay muhabbettir be ya.
Çay sırdaştır, dosttur be ya.
Çay mutluluktur, sevinçtir be ya.
Çay serinliktir, rahatlıktır be ya.
Çay anadır, babadır, sevgilidir be ya.
Çay...
Çay unut... Çay neydi be ya? Ha?
Çay unutmaktır, boş vermektir, takmamaktır be ya.
Ha? <laughs> Doğru dedim be ya.
Sen de sünger gibi çay içiyorsun be ya.
İçerim tabii be ya.
Evet, çayın Türk insanının gönlündeki yerini gösteren inanılmaz bir haberdi. İşte çay tadında demli habercilik, işte sallama değil demlikte çaydan yana olan habercilik, işte çaya değer katan habercilik, işte Amerikalıların This is of the den tea, içmeyin koftiden tea dedikleri organiksel ve aromatiksel çay diyalektiği. Zaten ne derler bilirsiniz. Hayat çay gibidir, bazen demli bazen açık. İnsan ben gibidir, bazen deli bazen kaçık.